Ferah. Ben hazırım, hadi çıkalım.
Sen gelmiyorsun. Ne zaman seninle dışarıya çıksam başıma bir şey geliyor benim.
Yok söz. Bu sefer seni ekip yarı yolda bırakmayacağım.
Cezalısın. Çıkamazsın. Sen de iyi biliyorsun. Müdür beyin izni olmadan buradan çıkamazsın.
Esir miyim ben burada ya? Bıktım Ferah, bıktım. Ya benim yaşıtlarım elinde telefon kafelerde geziyor.
Sen de burada bu bit kadar odada yedi kızla beraber kalıyorsun değil mi? Yaşları küçük olanların ağlaması yüzünden uyuyamıyorsun. Sabah uyanamıyorsun, kahvaltıya geç kalıyorsun, bir de aç geziyorsun. Hiçbir şeyin yok senin Narin. Benden başka arkadaşın bile yok. Ama bunları bir tek sen yaşamıyorsun Narin Hanım. Ben de bıktım. Ben de bıktım ama benim de elimden bir şey gelmiyor.
İşte nasıl gelmiyor? Hadi beni anladık, reşit değilim. Sen 21 yaşındasın, niye hala buradasın? Hiç mi düşünmedin, hiç mi aklına gelmedi? Ya niye bizi buradan kurtarmıyorsun? Niye ya, neden?
Bana bağırma.
Kızlar, yeni bir kardeşiniz geldi. Aşağıda sizi bekliyor. Hadi gelin tanışın.
Tamam tamam tanışalım da nerede yatacak, yatacak yeri yok. Bir şey söylesene Ali anne.
Siz hallediverin onu da.
Nasıl halledelim?
İsmi ne Ali anne?
Hazal.
Hazal bugün benim yatağımda yatsın.
Sen nerede yatacaksın?
Bakarız bir çaresine Narinciğim, bakarız.
Hadi gelin bakayım tanışın. Hadi kardeşinizle tanışın, yürüyün.
Bir merhaba diyelim bakalım kimmiş bu?
Dur bakayım, dur dur. Nereye?
Derse.
Ne dersmiş, bitmedi gitti. Ama az kaldı. Kurtulacağız seninle, mezun oluyoruz. Mini mini yavruların yatacak yeri yok. Seninki hala okuyor Aliye Hanım.
Ferah. Ya sen aldırma ona.
Öğrendi herhalde üniversite sınavını yeniden kazandığını.
Nereden öğrenecek kızım? Postadan ne geliyorsa önce benim elimden geçiyor.
Kayıt yaptırınca öğrenecek ama.
Kayıt ne zamandı? Bugün. Ne duruyorsun, hadi git yaptır kaydını.
Hukuk fakültesi 5 yıl.
Kuzum geçer, o da geçer. 5 yıl da geçer. Hadi git bakayım. Hadi. <laughs> Hadi.
Minimin yavruların yatacak yeri yok. Seninki hala okuyor Aliye Hanım.
Sen 21 yaşındasın, niye hala buradasın?
Çünkü korkuyorum Narin. Cesaretim yok. Benim bu hayatta o yurttan başka hiçbir şeyim olmadı. Burada cesur olmayı değil itaat etmeyi öğretirler. İtaati öğrenenler cesur olamazlar. Buyum ben, bu kadarım. Tek başıma dışarıda nasıl yaşarım? Korkuyorum Narin. Çok korkuyorum.
Daha önce eğitim fakültesinde kaydınız varmış.
Evet.
Neden bitirmediniz? 4. sınıftaymışsınız. Yarım dönem kalmış.
Kısmet diyelim.
İmza alayım.
Tabii.
Ünlü iş adamı Kudret Fettah bu sabah geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırıldı. İş ve politika dünyasında saygınlığıyla bilinen hayırsever iş adamının sağlık durumu hakkında henüz bir açıklama yapılmadı.
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Kimi tanıyordu hastalığı, kimi yepyeni bilgiler öğrendi.
Burada ilk geceler hep çok zor geçer. Uyumak istersin ama bir türlü uyuyamazsın. Ağlamak istersin. Ağlayınca da korkmaya başlarsın. Ama zamanla alışacaksın. Yatağa girer girmez uykuya daldığın gün burası senin evin olmuş demektir. Sakın korkma, tamam mı? Çünkü Narin'le biz hep senin yanında olacağız. Hem korkulacak hiçbir şey yok burada. Tamam? Aferin sana. Aferin.
Bana da ilk bunları söylemiştin. Çok iyi hatırlıyorum. İlk sarıldığımız gece, ilk gün en büyük hayal ne diye sormuştun bana.
Sen de tek kelime etmemiştin.
Bir insanın nasıl hayali olmaz demiştin sen de.
Artık biliyorum. Ben aşık olmak istiyorum. Bir gün beni benden daha çok sevecek biri çıkacaktır karşıma.
Çıkar tabii.
Ferah abla.
Efendim?
Sen de aşık olmak istiyor musun?
Ben aşığım zaten. Çok uzaklardan gelip beni çok uzaklara götürecek hayali bir sevgili.
Nasıl bir sevgili?
Bilmem. Hayali bir sevgili o.
Ama o zaman buraya geldiğinde onu tanıyamazsın ki. Nasıl onun uzaklara gideceksin?
Doğru. Belki o beni tanır.
Ama o da benim gibi seni tanıyamaz.
Aşk bir yolunu bulur Hazal'cığım. Sen hiç merak etme. Aşk bir yolunu bulur.
Uyuyalım mı artık? Hadi gel. Gel bakalım. Aferin sana. Ay.